L'amour nomade.
Sevgili izleyicilerimiz, biliyorsunuz ki Trabzon'dayız efendim. Trabzon simidini herhalde günümüzde duymayanımız yoktur. Biz de Trabzon'a gelmişken bu simit nedir, ne değildir bir gidelim hem tadına bakalım dedik. Ve Trabzon'un en meşhur simitçisi olan Bozkurtlar Simit'e konuk olduk. Yanımda da firmamızın sahibi Necmi Beyefendi var. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum efendim, ben de iyiyim. Önce sizi tanıyarak başlayalım isterseniz.
Ben Necmi Çakır. 1974'ten beri bu işle uğraşıyoruz. Trabzon'da simitçilikle başladık işte, satmakla başladık.
Evet.
Ondan sonra yavaş yavaş iş yeri açtık. Abimle beraber büyüdük. Bu şekilde geldik.
Evet. Yani o bildiğimiz sokaklardaki simit tezgahlarıyla bu işe başladınız ve yıllar sonra buralara kadar geldiniz.
Aynen. Aynen. Evet. Yıllar sonra bu meşhur Trabzon simidini yapmaya başladık.
Evet. Peki bize anlatır mısınız nedir bu meşhur Trabzon simidi? Nedir özellikleri?
Trabzon simidinin özelliği sade olması. Yani herhangi bir katkı maddesi yok, yağ yok. Sadece tuz, un, maya, şeker, az şeker, un. Başka bir şey yok.
Sağlıklı, tamamen natürel sevgili izleyicilerim.
Sağ olun. Evet.
Zaten tadına baktığınız zaman bunu çok iyi anlıyorsunuz.
Evet. Siz de yediniz.
İçi boş değil. Ben de yedim.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum bu arada. Peki burada simidimizin dışında başka hangi ürünlerimiz var?
Poğaça çeşitlerimiz var. Onlar da yine katkısızdır. Diğerleri gibi katkı katmıyoruz. Katsak şişer, büyük olur. Bizimkiler görüyorsunuz her zaman içi dolu, katkısızdır.
Evet. Evet.
Onun için sağlıklıdır.
Evet, kesinlikle öyle. Çoluğumuza çocuğumuza gönül rahatlığıyla yedirip içirebiliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Peki şu anda Trabzon'un hangi bölgesindeyiz biz?
Şu anda Değirmendere'deyiz. İmalatımız Değirmendere'de, sanayi bölgesi.
Hı hı. Başka şubeler var mı?
Şubelerimiz var. Havaalanında, meydanda, Garanti Bankası'nın yanında var. Bozkurtlar Simit. Değirmendere'de var. Satış noktalarımız var. Bütün hastanelere, fakülteye, her tarafa veriyoruz.
Üretim sizde olduğu için toplu da gönderebiliyorsunuz hastanelere.
Evet. Gönderebiliyoruz. Üretimimiz var.
Evet. Havaalanında olması da çok büyük bir avantaj efendim. Özellikle Trabzon'a geldiğiniz zaman havaalanında iniyorsunuz. Hemen simitinizi, poğaçanızı orada gönül rahatlığıyla yiyip içebiliyorsunuz.
Tabii.
Peki kaç kişiyle çalışıyorsunuz?
26 kişiyle çalışıyoruz şu an.
İmalatta peki?
Bu satışta dahil benim söylediğim, imalatta 16-17 kişi çalışıyoruz.
Siz de sürekli imalatta duruyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ben sürekli imalatta kontrol.
Evet. Nelere dikkat ediyorsunuz orada?
Öncelikle temizlik, hijyenik ortama dikkat ediyoruz. Devamlı yeniliklere takip ediyoruz.
Yani sağlıklı olmasını. Ben yediğim şeyi herkes yiyebilir.
Evet.
Ben yemediğim şeyi de kimseye satmıyoruz.
Kesinlikle. O yüzden ustaların başında bizzat kendim duruyorum diyorsunuz.
Evet, kendim duruyorum. Kendim kontrol ediyorum. Devamlı buradayım.
Şimdi Trabzon simidi meşhur ama bunu da doğru yerde yemek var tabii ki de.
Tabii.
Biz çünkü sorduk, soruşturduk, bunun en iyisi nerededir diye herkes Bozkurtlar Simiti gösterdi sevgili izleyicilerimiz. O yüzden buraya geleceksiniz. Gönül rahatlığıyla, afiyetle yiyeceksiniz. Peki ileriki yıllardaki hedefleriniz, hayalleriniz neler?
Ya aslında hedefimiz çok da bizim yaşımız ilerledi. Bizden sonra çocuklar bu işi yürütürse onlar ilerleyebilir.
Evet.
Yani talep var. Malını kaliteli yaptı mı talep var. Biz küçükten büyüdük. Bu şekle geldik yani.
Siz zaten bir aile şirketisiniz burada.
Aile şirketiyiz. Evet, biz aile şirketi.
Belki Karadeniz'in başka noktalarında yine şubeler olabilir. Belki İstanbul'da, Ankara'da.
Ya, olabilir. Ya talep var diyorum. Her yerden talep var.
Evet.
Yani atsak da başarılı olacağımıza inanıyorum. Çocuklar işte düşünsün, büyüsünler.
Evet. Artık ben unu eledim, <laughs> eleğimi astım diyorsunuz.
Artık biz eleğimi astım.
Evet.
Yeter.
Peki. Son olarak buradan sevgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz peki?
Seyircilerimize simitleri basit görmesin. Her yerden simit yenmez. Belirli fırınlar vardır. Trabzon'da 3-4 tane vardır. Ha, diğerleri de kaliteli yapamıyor. Yoksa simitleri Türkiye genelindekinden daha temizdir. Yani Trabzon'un neresine gidersen git her yeri temizdir.
Peki nasıl anlayacağız simidin iyisini biz?
Yediğin zaman anlayacaksın. Yemeden anlayan, görmeden anlayamazsın.
Gördüğümüz zaman anlayabiliriz.
Görüntüden anlaşılmaz. Yediğin zaman tadından anlarsın.
Evet. Çok teşekkür ediyorum efendim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Yani ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ederim.
Evet. Evet sevgili izleyicilerimiz, Trabzon'un en meşhur simitçisi olan Bozkurtlar Simit'te Necmi Beyefendi'ye konuk olduk efendim. Programımıza devam ediyoruz.
De ces impondérables, les illusions déçues, des pactes scellés qu'on avait rompus.